Ahır duvarları, içerisinde hayvanların su içtiği yer, buraları ot yediği yer. Burayı yıkadık, temizledik. Birkaç kere badana, boya derken ancak bu hale getirerek görüyorsunuz işte bir ahırın yemliği.
Yalçın, evim yandı. Su ısıtıcı patladı, evim yangın düştü çatıdan, evim yandı. Eşyam dışarıda kaldı, ancak bu kadarını kurtarabildik. Ahırı eve çevirdik, ahırı temizledik. Ancak işte başımızı sokacak bir yer kadar idare ediyoruz. Yetkililerden yardım bekliyorum. Her şeyim battı gitti. Çamaşır makinem, buzdolabım, koltuk takımı, iki kanepe, iki koltuk, bütün yandı. Bufalar, koşeler, eşyalarım çoğusu zarar gördü. Kap kaşığın yarısını attık, hep yandı kaplarım. Çok zararımız var. Çatı elecene yandı, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Adım Kadriye Kılıç. Bir hafta önce kötü bir haberle Ankara'dan çıkıp geldik. Annemizin evi yangında yanıyor diyerek bir sabah uyandım sabahın 6'sında. Kötü bir şekilde uyanarak çıktık, hemen geldik. Durumu görünce çok fenaydı. İçler acısı. Bütün evimiz yanmış. Çatıda hiçbir şey kalmamış. Evden hiçbir şey kalmamış. Dört duvar. Onlar da yarın bir gün ellemeyin keşif gelecek dedikleri için de hep duvarlarda çökmek üzere, evimizden de temelli olacağız. Güneş enerjisinin patlamasının sebebiyle çatıya su dolup enerjinin elektriğe karışmasıyla bütün evimiz yanmakta olmuş. Annem çok perişandı. Geldiğimizde gördük. O gece de tek başına ıslak vaziyette bu ahıra konmuş. O zaman daha kötüydü. Badanasız, pis vaziyette. Biz geldik işte sağ olsun komşuların topladığı yorganları, ıslak yorganları işte kurutmaya çalıştık. Burayı badanada yaptık. Elimizden geldiği kadar bizim de maddi durumumuz çok iyi değil ki hani her şeyimizi gidip sıfırdan alalım, evimizi sıfırdan yapalım durumumuz yok maalesef. O yüzden 2-3 katlı ancak boyadık, badanaladık. Kalan eşyaları koymaya çalıştık.
Laylon çaktık. Daha dün çakabildik laylonu da. Yağmur çok fazla yağıyordu üzerimize yağmur gelmesin diye. Annem üşüyor burada. Soba deliği yok. Hiçbir elektrik tesisatı falan yoktu. Elektriği de tek sağ olsun bir tane koymuş ama o da yetersizdi. Onlarla uğraştık. Yerlerden devamlı betondan su çıkıyor. Yani halıyı sarıyoruz, sabah kalkıyoruz ki su içerisinde. Bir haftadır biz bu vaziyetteyiz. Ha sağ olsunlar yardım etmeye çalışıyorlar belki ama bize yeterli gelmedi yardımları. Daha çok yardımlarınızı ya da yardım etmenizi istiyoruz. Yardım dediğimiz belki evimizin çatısına, belki ne bileyim evimizin bir duvarlarına yardımcı olun. Annemizin tek başına kaldı burada. Biz izinlerim, abimin izni yok ki çok kalalım, yardımcı olalım burada. Kalamıyoruz da bırakıp gideceğiz. Nasıl bırakıp gideceğimizi bilemiyoruz şu anda.
Sallanmaya çalışıyorum ama anne. Yine. Kamerada böyle büyük kameralar.
Yardım ettiler ancak kapattılar muslukları. Ya bütün eşyalarım yandı, koltuklarım yandı, kanepelerim yandı, böyle işte hepsi yandı, kül oldu, gitti.
Sabah var dolabım şeyim işte. Bütün yandı buralar. Kanepelerim yandı, halı yandı altında. Kömür içinde kaldı, kütüphaneler bütün su çekti, bütün yandı. Bir şey kalmadı. Buzdolabım yandı, fırın, ocak fırın yandı işte hepsi. Yanıyor.